Bu kitap benim 16. kitabım. Mafyaya karşı savaş veren bir dürüst bir insanın savaşı. Dürüst bir insanın savaşını anlatıyor. Aynı zamanda bir aşk romanı bu. Bu kitapta kişisel gelişim, felsefe ve psikoloji iç içe girmiş şekilde romanın arka planında ilerliyor. Sınıfsal arası farklar, aşk. Burada şunun özellikle altını çizmeye çalıştım. Acaba gerçekten parası olan daha mı mutlu? Zengin, parası olan mı zengin olan daha mı mutlu? Aşk nedir? Başka sınıftan iki insan bir araya geldiklerinde mutlu olabilirler mi? Bütün bu sorulara yanıt aradığım bir kitap oldu, roman oldu.